Evet arkadaşlar, e, ben Burns. Bugün sizlerle League of Legends oynuyoruz. Xin Zhao oynayacağım. İlk Xin Zhao oynamak istedim. En iyi jungle'ım değil ama e, çok kolay gank gelebilen ve e, kolay bir jungle. Seviyorum. E, ilk Xin Zhao ile başlamak istedim. Normalde en iyi jungle'ım benim Warwick. Warwick de çekeceğim tabi. E, biz e, bütün şampiyonları çekeceğim diyebiliriz. Daha yeni açtım kanalı. İlk videom olsun dedim. İlk League of Legends videom olsun dedim. Bu arada e, bizde mid Yasuo, Riven top solo, ben Jungle, Sivir, A D Carry, Lulu support. Öbür takımda Lucian. Bir dakika, <laughs> başlayayım oyuna. Arayıcı merceği almayacağım. Ve kırmızıyla da başlamayacağım.
Zafer bizim olacak.
Blue ile başlayacağım oyuna. Evet, nerede kalmıştık? Evet, onlar da A D Carry Lucian, e, herhalde support Lulu, Trundle. O bayağı karışık onlar.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Ha, Trundle, e, Jungle, Vel'Koz, mid herhalde. Vel'Koz mu Lulu mu mid bilmiyorum. Ama Lucian herhalde A D Carry'dir yani. Gnar top solo herhalde. Evet, Gnar top solo.
Zafere!
Evet, Riven'ımız geliyor. Totem at dedim.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Kralımın emriyle.
Totemi attı. Oyun.
Demasyalılar savaştan kaçmaz.
Bu arada e, bizim bot premise X D free. Hatta birisi bilmiyormuş oku skill'leri falan dedi ama bilemiyorum artık.
Savaşçının iradesini kıramazsın.
Minyonlar harekete geçti.
Hmm. Tamam. Riven'la Yasuo öğretiyor onlara. <laughs>
Hainesi iştir kişinin, lafa bakılmaz.
İnşallah yeneriz. Güzel bir maç olur. Bu arada hiç intromuz falan filan hiçbir şey yok. İlk video ile başlayacağım. Bayağı bir video çekeceğim. Vurun.
Daima ileri.
Bu arada <laughs> flash harcadık. Tabi ben daha şeylere başlayayım.
Ucu ucuna yetiştin.
E, of.
Mızrağımın
Boşu boşuna şey harcadık. Flash. Lanet olsun, neyse. Şu anlık flash'a gerek yok herhalde. Gideyim kırmızımızı alayım ben.
yerine getireceğim.
Bu arada e, pek yani çok konuşmayacağım videolarda. Benim önceki kanalım da vardı, Mutsuz Oyuncu. Onu e, pek tutmadı. <laughs> Şimdi daha iyi e, Fraps'ım falan orijinal.
Şerefinle.
Öleceğim sandım. Şu an var ya, Trundle geldi mi bitti işim. Hemen hadi hadi.
İleri marş.
Şu an burada Trundle gelseydi bitmişti işim. Bu arada Gnar yeni çıktı. Oynayacağım. Aslında bunu da alabilirdim ama. Neyse.
Daima ileri.
üç olayım, başlayacağım ganga dedim. Flash da gitti ya.
Kralımın emriyle.
Bana bu Flash'ın süresini de biraz şey yapsınlar abi. Şuna bak. Aa, Trundle gelmiş. Kaç kaç. Trundle dört mü olmuş? Bana öldürmüş. Hoppa. Herhalde orada.
Savaşçının iradesini kıramaz.
Oraya gidersek alırız herhalde. Bir kill alırız. Belki ben ölebilirim. Canım doluyor ama şimdi bilmiyorum. Geliyorum dostum, geliyorum. Abi ne oluyor? Kesin de şu an kırmızıda. Baskın yapmak istemiyorum ama bu canla. Varda dört olmuş.
Demacialılar savaştan kaçmaz.
Abi bu ne ya? Of, ama yapma. Ulan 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 ulan. Riven'ın da canı az.
İleri marş.
Kader seçimini yap.
Hı, gel gel. <laughs> Gel.
İlk kan.
Gel babana gel. Oo, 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 oo. W açıktı tabi. Gank gelmeyeceğiz sanıyorduk.
Yerine geç.
Trundle gelmiş. Oh, anasını satayım. Bu arada öyle çok iyi bir oyuncu değilim. Yani bu ne ya böyle oynuyor falan. Yazın da yani öyle küfür falan etmeyin.
Zafere!
Amatörüm yani. Amatör bir kat bir gömlek üstü diyebiliriz. <laughs> Heh, W'mu da açayım da.
Zafer bizim olacak.
Oh. Abi. Abi ne yapıyorsun abi? Ben ne yapıyorum ben? Kaç.
Ayinesi iştir kişinin, lafa bakılmaz.
<laughs> Bu arada kim ölmüş? Yasuo. Çok güzel. Burada ne oluyor ya? O bizimkiler idare ediyor.
Zafer bizim olacak.
Mavi almış mıdır acaba Trundle? Yok. Mavi de kırmızı da yok. Aslında ikisi de durmuyor. Mu? Burada niye ikisini de gösteriyor lan? Neyse. Bu arada Minecraft videoları da gelecek. Hatta bayağı Minecraft videoları gelecek. LoL'den bile çok gelebilir diyebilirim ama LoL'ü bilmiyorum. Şu an hiç hiç intro falan filan hiçbir şey hesaplamadım. Sadece kapak fotoğraflarını yapıyorum şimdi.
Zafere!
Hazırlıyorum. Bakalım burada bir şeyler kalmış mı? Orta alalım gidelim.
Saldırıya devam.
Orada biz Trundle'dan kötüyüz. Trundle'cığım.
Takımından biri katledildi.
Vallahi bilmiyorum kötü müyüm iyi miyim?
Bir rakip katledildi.
Yerine getireceğim.
O mavi de geldi. Abi böyle de canını göremiyorum ki mavinin ya. Sını satayım.
Canımı sık.
Hmm. Hadi. Hadi. Dayan. Dayan. Çak smite'ı. Oh aldık. Aldık. Bir an gelmeyecek smite falan sandım ama aldık.
Kader seçimini yaptı.
Bu arada e, sol aşağıya koydum e, F P S şeyini. Niye sol aşağıya koydum? Üste koyarsam e, zamanı göremeyecektim. Yani kaç dakika oldu göremeyecektim. Burada yine de bir şey yok yani. Ondan sorun olmaz dedim. Bu arada Şu anlık bir şey almayayım ben.
Daima ileri.
Gank'e ihtiyacı var mı bunun? Yok, iyi gidiyor. Gank diye bir sorayım hatta. Ma kırmızıyı aldıktan sonra. Oh, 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 oh.
Hainesi iştir kişinin lafa bakılmaz.
Bura bayağı bir gank'e ihtiyacı var. Bayağı. Şu an kırmızıyla da tamam. Şu an benim geleceğimi bilmiyor.
Savaşçının iradesini kıramaz.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Ucu ucuna yetişti.
Bir rakibi katlettin.
Evet, evet.
Son nefesini verdin. Takımından biri katledildi.
Ben biraz aç gözlüyüm böyle. Neyse, iyi gidiyoruz. Trundle dört. Biz ise altı. Şu an Trundle'dan iyiyiz. Oo, bunu alamıyormuş.
Demasyalılar savaştan kaçmaz.
Kırmızı mı alayım? Ne oluyor abi? Hı. Gitti gitti. Gitti. Gitti gitti. Tamam. Aa, geldi. Tamam tamam, geliyorum abi.
İleri marş!
Atar yapma. Atar yapma. Dal dal. Dal dal.
Kralımın emriyle.
Oh, mavi de duruyor burada, çok güzel, böyle gözüme çok güzel görünüyor. Sana hep gank mi geleceğim ben oğlum? Hiçbir yere gank gitmedim lan, sana geldim hep.
Yerine getireceğim.
Lan saldım al diye be.
Zafer bizim olacak.
Öf, saldım ama al diye ya.
Bir rakip katledildi.
Heh. Adamsın. Günahını alıyorduk adamına. Trundle burada mı bakalım? Alırız ya Trundle şu an. Alırız alırız. Bak sana bir tane şey var da.
İleri marş!
Abi. Alır mıyız? Alamayacağız. Alamayacağız. Kaç kaç. Kaç anasını satayım, kaç. Kaç. Ah be. Ah be. Gelseydim var ya bana her türlü alıyorduk onu. Şu an çok gerizekalı oynuyoruz. Heh, kaç.
Takımından biri katledildi.
Ölür mü o?
Bir rakip katledildi.
Öldü, öldü.
Zafere!
Dedim o Trundle çıkacak diye bir yerden. Adam yedi oldu. Hadi hadi. Şu kırmızıyı aldım, bitiyor iş.
Savaşçının iradesini kıramaz.
Geliyorum. Geliyorum. Hiçbir kırmızı mavi hiçbir şey alamıyoruz bunların yüzünden.
Aynesi iştir işini yakaladım.
Geliyorum abi, geliyorum. Aa, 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 aa.
Can.
Tamam, sana bırakıyorum.
Saldırıya devam.
Ya vursana. Of, yukarıda çaktım valla.
Bir rakip katledildi.
Şerefinle.
Şu an gank gelebilir miyim? Kill alırım da ölürüm.
Takımından biri katledildi.
Hadi be.
Kralımın emriyle.
Orada gank gidiyoruz. Hmm, hmm, bir, vur bir tane şuna. Gel sen, bir bak sen. Bir dakika arkadaş. Geldim. Neredeyim? Hı.
Demasyalılar savaştan kaçmaz.
Kulen yerle bir oldu.
Abi abi. <laughs> Alırlar beni. Niye böyle salak salak davranıyoruz ki?
Daima ileri.
Şu an beni arıyor onlar. Ama bulamayacaklar.
Kralımın emriyle.
Oo. Kuleye bak kuleye.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Zafer.
Bana uyarı vereceğine kuleye bak. Tip.
Canımı sıkma.
<laughs> Niye böyle bir şey yaptım ki? <laughs> Geliyorum.
İleri marş.
<laughs> Abi. Tam maç G G. Hiç böyle maç olmasını istemezdim videomda ama.
Aynesi iştir işini yakaladım.
Bir rakip katledildi.
Geliyorum.
Base'e gitsem bir Yasuo.
Zafere!
Abi şu Lulu da var ya. Şimdi Q atacak.
Savaşçının iradesini kıramaz.
W atacak. Ay yok, E atacak bana. İşimi bitirecek Vel'Koz.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Süper bir support da herkes mid olarak kullanıyor.
Daima ileri.
Ben de yedim. Abi şurayı boş bırakmayın lan.
Demasyalılar savaştan kaçmaz.
Hmm. Allah, Skype'tan yazıyorlar ama şu an videodayım.
Yerine getireceğim.
W O O O ha, hiçbir şey yapmadım.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Hadi be Yasuo gel ha.
Daima ileri.
Mavi mi aldın? Hı, aferin. Tamam be. Mavi almış, şu cana bak Allah'ım yarabbim, ne yaptın sen? Gank mi gittin? Ne oluyor? Jungle mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Can sözü.
Şuna bak, Yasuo kullanmayı bilmiyor. Bu arada benim en çok sevdiğim karakter Yasuo arkadaşlar. Yasuo'yu çekeceğim. Bundan sonra Warwick çekeceğim ve Yasuo çekeceğim.
Kralımın emriyle.
Yani Yasuo'yu bazenleri çok güzel oynuyorum. Bazenleri böyle abi gelsene şuraya. Ay ben senin ya. Oğlum bir yürü git ya. Senin mi düşüncem? Nerede? Kaç kaç.
Takımından biri katledildi.
İleri marş.
Senin mi düşüncem? Yankini mi ya?
Ucu ucuna yetişti. Mızrağımın ucu.
Kaçtı. Hadi hadi e hadi be. beş. Ah yapma bunu. Kaçtı kaçtı, tamam anladık lan.
Zafer bizim olacak.
Abi ne oluyor ya? Hadi hadi ulan. Hadi hadi hadi.
Hainlik iştir, işine lafa bakılmaz.
<laughs> Hayır.
Rakip seriye bağladı.
<laughs> Abi sen her yerde karşıma çıkmak zorunda mısın Trundle? Of. Ne yapacaktım ben ya? Unuttum ya.
Bir rakip katledildi.
Heh. Alacağım ondan sonra. Her yerde karşıma çıkıyor ya.
Rakip aman vermiyor.
<laughs>
Savaşçının iradesini kıran.
Bizim takım terbiyesiz şov yapıyor bak bak. Bak bak.
Lan Q at Q.
Takımından biri katledildi.
Allah'ım ya Rabbim.
Demasyalılar savaştan kaçmaz.
<laughs> Lan bir Q atacaksın lan. Oha benim ben hiç bakmıyorum ki ben neredeyim, ne oluyor? Şuna bak, minyon canımı okudu.
Yerine getir.
Bu arada arkadaşlar e, kanal hakkında kısmına eski kanalımı da koyacağım.
Şerefim
E, ona da bakın yani. Orada pek güzel video yok da yani işte onun. Şimdi ben Nickem'le çekiyorum o zamanlar. Tabi güzel değildi. Pro, Pro var şimdi. Daha güzel güzel çekiyorum. Abi geliyorum ha, geliyorum. Of, hanginize gideyim ben? Gerçekten jungle'lık çok zor. Oo, ben sen öldün abi.
Takımından biri katledildi.
yerine getireceğim.
Ben ölmeyeyim abi. Geliyorum geliyorum hemen hemen. Aa.
Bir rakip katledildi.
Adamsın. Nereye gidiyorum? Şimdi Trundle çıkarsa önüme çok kötü olacak. Ben ondan biraz şey gideceğim.
Kralımın emriyle.
Hmm, Trundle burada mı? Yok. Heh.
İleri marş.
Trundle buradaymış. Anladık. Gel gel. Gel gel gel. Allah'ım Allah'ım geliyor Trundle. Tamam geliyorum geliyorum. Abi herkes kayıp. Şu nasıl bir şey bu? Hiç ya. Alalım şunu.
Daima ileri.
Neyse ya. Zaten maç G G.
Kulen yerle bir oldu.
Bu arada e, şu
Demasyalılar savaştan
Takımından biri
kubun e,
kaçmaz.
katledildi.
linkini de göndereceğim. E, her LoL videomun aşağısına şu kub, böyle değişik değişik kub videoları göndereceğim.
Bir rakip katledildi.
Savaşçının iradesini kıramaz.
Gel gel vur. Q atacağım hadi. Tamam kaç.
Gayemizi iştir işine lafa bakın.
Kaç. Kaç amına kodum. Abi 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 yapma ya. Yapma bunu ya. Lanet olası Lulu. Şuna bak.
Rakip durdurulamıyor.
Abi. Ne yapacağız, ne yapacağız?
Bir rakip katledildi.
Bana ihtiyacımız var.
Yanlış mı? Lan.
Rakip ezip geçiyor.
Tamam. Surrender verelim mi dedim.
Zafer bizim olacak.
Yani pes edelim, pes edelim mi dedim. O da e, biraz gelişelim, belki baron alırsak gelişiriz falan dedi. Ben de tamam dedim.
Zafere!
Diyeyim. Abi ne oluyor? O verdi bile. <laughs> Evet, o da anladı artık. Ah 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 ah.
Kralımın emriyle.
Yegenim ah. Of. Şu an var ya, flash'lı oraya dalasım var. Abi. Trundle'ın canı çok güzel ya.
Kulen yerle bir oldu.
Yalnız iştir kişinin lafa bakılmaz.
Base'e mi gitsem, ne yapsam? <laughs> Her kızıyor mu? Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. <laughs> Abi.
Takımından biri katledildi.
Ne yapıyorum ben öyle? <laughs> Of.
Yerine getireceğim.
Kasenin babasını attım. Dalıyorum ulan.
Bir rakip katledildi.
Ölmüş müydük yoksa gelmese? Evet evet ölmüştük. Lan.
İleri marş!
Ne oluyor bugün? Ah. Evet, bunlar yeni çıktı dediğim gibi. Ee, bugün e, serilerde bugün çekeceğim videosunu hatta.
Seriye bağladı.
Bunları sevdim ya. Çok az ama kasılınca sevdim tabii. Kasıldım bir maçta. Sevdim. <laughs> Bu arada çok K S'ci bir herifimdir. K S atmak beni çok eğlendiriyor. <laughs> e, Minecraft videosu çekeceğim kişiler var. LoL videosu çekeceğim kişiler de var ama yani LoL videosu çekeceğim kişiler de var.
Daima ileri.
Bakacağız. Gelişe gelişe kanal.
Zafere!
Oo, oh, Trundle, Trundle. Anam.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Lan ne yapayım şimdi ya? Dal, dalayım da.
Rakip seriye bağladı.
Savaşçının iradesini kıramaz.
Şuraya dalsam ne koz var. Dal dal. Dal dalıyorum dal.
Takımından biri katledildi.
Çok güzel.
Buraya kadar.
Hadi.
Kader seçimini yap.
O şimdi boşuna flash'ını harcadı. O lulu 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 sen nereden çıktın lulu?
Saldırıya devam.
Allah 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 Allah. Kaç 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 kaç. Anasını satayım, ne yaptı o? Biraz kritik. Evet arkadaşlar, e, bugün bu kadar. Kötü bir maç oldu. E, ilk videomda böyle olsun dedim. <laughs> Yani yeneceğiz de, yeneceğiz de. İlk LoL videomla bu kadar. Ve ilk videomda tabi. Görüşürüz.